Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Arena of Valor'da kedim ne isterse onu yapacağım. Kedimin üzerine bu şekilde iki tane kağıt koyacağım. Birisinde rastgele yazıyor ancak yazı tam olarak sığmadı, o yüzden <laughs> sonları birazcık küçük. Birisinde de ne istersen yazıyor. Yani bu demek oluyor ki bu ikisini de kedinin üzerine koyacağım ve kedim ilk olarak hangisine giderse ben de o şampiyonlardan seçeceğim. Yani ya ne istersem o şampiyonu seçeceğim ya da rastgele bir şampiyon seçeceğim. Eğer siz Arena of Valor oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten oyunu indirip oyunu siz de oynayabilirsiniz. Ve bunun da işe yaraması için tabii ki üzerine de kedi mamasından koymam gerekiyor. Abur cuburu gibi bir şey bu. Çok sevdiği bir e, şey bu maması. Hemen geldi zaten. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Al bir tane ye. Tamam, dur, diğerlerini kazanman gerekiyor, tamam mı? Mua. Bir tane çöp, bir tane yere düştü. Al. Yere değil de kucağıma düştü aslında. Tamam kızım. Gel şimdi yere, dur bunu yemezsin bunları. Daha değil, daha değil. Direkt peşimden geliyorsun. Şimdi kızım, ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Düşündüğümden daha zor olacak böyle bir kayıt almak. Aha dur şöyle yapacağım bir. Birisi böyle. Çok garip bir kayıt şeklindeyim. Farkındayım arkadaşlar, üzgünüm. Şimdi ikisi de üst üste. Kedim de burada. Gelme dur, gelme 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 gelme. Bir şey diyeceğim, aklıma, aklıma bir şey geldi. Tamam yere koyuyorum. Hangisini seçerse. Koydum. <laughs> Önce bu da gelecekti. Vazgeçti, şuna geldi. Hadi şunu da ye bari. Tamam ne istersen geldi ya. Kedim, kedimin canı, kedim onu istiyor gerçekten. Uy. Evet, kedim beni galiba seviyor. O yüzden fark ettiniz mi bilmiyorum. Önce tam böyle rastgele giderken dedi ki dur, ben sahibim ne isterse onu oynasın istiyorum dedi. Ve ee, ona gitti. O zaman hemen bir dereceli maça girelim. Benim birkaç tane daha dereceli maç atmam gerekiyor ki yeni sezon geldi çünkü yeni sezonun ilk maçlarını atmam gerekiyor. Peki ne oynamak istiyorum? Şeyi oynayacağım. Natalya'yı oynayacağım. Bayağıdır Natalya oynamıyorum. Hangi kostümle oynasam acaba? Bunu istemiyorum. Bunu deneyebiliyorum. Güzel bir kostüme benziyor. Bunu bir denesem mi acaba? Bunu da istemiyorum. Normal de istemiyorum. Bunu deneyelim. Siri'nin yüzünü kara çıkarmamam gerekiyor ve bu oyunu kesinlikle çok iyi oynayarak kazanmam gerekiyor. Çünkü Siri benim için ne isterseni seçti. O yüzden gerçekten şu anda elimden gelenin en iyisini yapmam gerekiyor. Ve gerçekten çok iyi oynamayı deneyeceğim. Mesela şöyle Hasan'dır vuracağım her şeye. Çok mükemmel oynamaya çalışacağım. Bak şimdi gel bakayım şuraya. Hop. Iskaladım. Çok iyi oynuyorum evet. Hiç sorun değil. Krixi, Krixi var karşımızda. Hiç korkmuyorum Krixi. Biliyorsunuz ben Türkiye'deki en iyi Krixi oyuncusu benim. Ama bir tane bile tutturamadım diyecektim. Sonunda vurduk hasar ya.
Hop. Oh güzel, bir tane daha vurduk. Ben şöyle manamı harcayayım da şu minyonları güzel bir şekilde ittirelim. Nasıl olsa şu manayı alayım. Tamam, bundan sonra manamı düzgün kullanacağım çünkü bitiyor. Her vurduğum skill şimdi değecek. Benim tabletimin şarjı bitiyor. Hayır hayır dur. Ş- şerefsiz. Tabletimi şarja takıyordum. Ki başaramadım. Oha, buraya buradan ne oluyor? Burada ne oluyor? Oğlum ne istiyorsunuz benden? Durun tabletimi şarja takayım. Kendimi şey gibi hissediyorum. Hani böyle bir gün okula gitmezsin ve o gün de okulda böyle tüm eğlenceli en güzel şeyler yaşanmış olur ya. Onun gibi hissettim. İki saniye bir ekrana bakmadım. Tabletimi şarja takayım dedim. Herkes bir anda bizim lane'e geldi. Aha. Çok iyi. Çok da iyi değil ama. Evet ba- bayağı kötü. Ultimizi, ultimizi ıskaladık. Ultiyi ıskaladık ya. Allah! Her şey tableti şarja taktığımız zaman da oldu bu arada. Ne olduysa orada oldu ya. Ben bir daha ölmeyeceğim. Sinirlendim. Bu arada bu kostüm de güzelmiş. Hoşuma gitti. Renkleri falan, saçı falan güzel olmuş yani. Aa, ne oluyor? Oğlum benden ne istiyorsunuz ya? Bana pusu kuruyorlar. Hiç sorun değil, ben şu an çok güçlüyüm de takımımız kaybediyor ya. Biraz daha iyi oynamamız gerekiyor. Benim kostümün ayakkabısı yok. Ben şimdi fark ettim bunu. Kostümün ayakkabısı yok. Ayak. Ayaklarımız açık daha. Ben bu kostümü çok sevdim. Ya bir dur reis ya. Abi bir saniye, kapı çalıyor. Gel lan Krixi. Bu sefer bu sefer mahv mahvoldun lan sen. Hadi bir aşağı mı gitsem? Aşağıdan bana ekmek çıkar gibi hissettim şu anda. Gelin bakalım. Aşağıdan ekmek çıkaracağız. E herkes kaçıyor, kaçma. Kaçma! Herkes kaçıyor. Aha! Oğlum arkamda adam varmış. Niye kimse söylemiyor? Öldürdü. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldık. Hop, bunu da aldık. Tamam, ekmek çıktı, tamam ya. Arkamdaki adamı görmedim oğlum ben. Arkamda adam varmış benim. Şu canı alacağım. Hmm, ortaya geri gidelim. Aa, Krix bize geldi. Tamam. Aha. Aha. Hadi. Ah be. Çok az canla kaçtı. Onu lütfen öldürün. Krixi. Hadi oğlum. Ya çok az canları var. Nasıl alacağız bunları? Kuleye alın, kuleye alın. Aha, Krixi'yi aldım galiba. Aynen, Krixi'yi aldım. Sıçram yok. Öldüm galiba. Biraz kaşındım. Biraz kaşındım. Gel beni öldür. Gel gel saldır bana. Hop. <gasps> Iskaladım. Şöyle vursam. Hop. Çok iyi, çok iyi. Buradan bana iki kill üç asist çıktı. E, güzel ekmek çıkardık harbiden. Krixi'ye biraz sinir olmuştum zaten. İyi oldu bu. Takıma bayağı katkımız oldu bir anda. Gel bakalım Krixi, ben güçlendim. Bu sefer öyle kolay olmayacak hiçbir şey. Aha. Olay var. Olay var.
Açtı, attım ultiyi. Hadi birini alalım. Çok iyi. Seni alabilir miyiz? Seni de aldım ki. Hop. Ya yanlış yere attım stun'ımı. Hayır. Sen beni öldüremezsin de. Ya stun'ımı yanlış yere attım. Onu da öldürecektim. O yüzden sıçrama atmıştım. Garanti olsun diye <laughs> garanti olmuyormuş sıçrama atsam bile. Aa, galiba öldüm. Yo, kaçarız gibi. Aynen aynen, kaçtık, temiz. Aha, aşağı gidiyorum. Ya dur, dur şu minyonları alasım geldi bir. Şimdi aşağı gidebilirim. Aa, Krixi de orada. Krixi'ye bir haddini bildirelim ha. Dur reis. Dur. Ay, stun'ı ıskaladım. Beni alabilir ya. Gerçi ben bunu dodge'laya dodge'laya gidersem. Şöyle stun atsam. Hop. Sonra ulti atsam kafana senin. Öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha, şurada biri var. Hayır ya. Bak hep ıskalıyorum. Bak hep ıskalıyorum hep. Stun'ımı ıskalamasam herkesi alacağım ya. Krixi gelmiş bize. Hoş gelmiş. Şuradan gel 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 gelecek var mı? G G G. G G G. Hayır. Ya of, o canı alsaydım yaşayacaktım ya. Krixi çok güçlenmiş. Krixi'yi kim feedledi? Krixi'yi biri feedlemiş. Ben değil. Kulem gitti ya. Mahvettim. Kendimi zindan ettim. Oğlum bu oyunu kazanmam gerekiyor. Siri için. Siri ne istersem onu al dedi ve ben istediğimi aldım ve bu oyunu kaybedemem. Kedim benden nefret eder kaybedersem. Aha, çok güzel bir ulti. De ölmüyor kimse. Ölüler. Oo, hasarımı gördünüz mü? Hasarım çok iyiydi. Bildiğin tek attık orada. Helal be. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Bayağı kişi aldık orada galiba. Ben base'e gideyim. Takımda tek yaşayan benim yok. Aşağıda biri daha varmış. İyi topladık ama orayı ya. Biz bayağı güçlendik bu arada. Ha. Şu aşağıya gideceğim. Bizim o reisi kurtarayım. Az önceki fight'ta bize hiç yardım etmedi ama. Şu reisi kurtarabilir miyiz? Kurtaramazmış. Kaçalım. Tamam, ben bu ortada bir şeyler yapacağım. Tek başımızdayız ama hiç sorun değil. Aa, yukarı gittiler. Oğlum her yerden bize saldırıyorlar. Ne oluyor lan? Attı ultiyi. Hop. Hop, birini aldım. Seni alamayabiliriz. Seni seni alamayabiliriz. Seni aladabil. Abi nasıl ıskalarım onu? Nasıl ıskalarım? Bak yine stun ıskaladım ya. Eyvah, bu oyunu kaybediyoruz. Hayır, Siri için kaybedemem. Kaybetmemem lazım arkadaşlar. Siri için bu. Ya da kaybedersem kay kay söylemeyelim kaybettiğimizi. Anlamaz zaten söylemezsek. İki buff'ımız varken de şöyle ittirsek aslında. Bak yine ıskaladık bir şeyler. Arkamızdan da geldi. Allah.
Kedim ne? Arkamda bakın oturdu, beni izliyor. Oturmuş şurada beni izliyor. Arkadaşlar şurada beni oturmuş izliyor. Kaybedersem bana saldıracak. Ve kaybediyoruz bakın. Hayır. Hmm. Belki lan taşırız hadi. Fight'larda biz bayağı güçlüyüz aslında. Bir şekilde hani taşısa taşırız belki. Şöyle yapsam kafasına kafasına onu öldürdük onu, güzel. Takımda kim feedlemiş? Eyvah herkes. Ben sadece üç kere öldüm bu arada. Ben gayet iyiyim. Bayağı bir killim de var. Bu arada karşıdaki neredeyse hepsini öldürdük. dört kişi öldürmüşüz karşıda. Hemen ittirelim. Hemen. Ejder falan olsa alalım diyeceğim de ejder de yok ki ya. Gel gel gel. Hemen kule mule alalım. Aha. Yapma yapma dur. Hop. Kardeşim. Üzgünüm. Çok, çok güzel, çok güzel. Baya baya iyi oldu bu. Burayı da ittirip gideceğim ben. Gideceğim. Şunu alalım. Gelin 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 şunu alacağız. Vur buna, vur buna Telannas. Bunu eritiriz hadi. Kimse gelmeden bunu alırsak bu oyunu kazandık. Çok iyi. Aa, onlar da ejderi aldı değil mi? Şu maviyi alabilir miyim? Hemencecik. Teşekkür ederim. <laughs> Adam tam almaya geldi, ben aldım onu. Eyvah. Beni köşeye çektiler. Ya ne yapıyorsun ya? Arthur gel şuraya. Kapışalım. Arthur'u sıkıştıracağım. Arthur'u sıkıştıracağım. Koş koş koş. Ortadan da geliyorlar ya. Geri toplanın, geri toplanın. Hadi be takım. Yaparız be. Siri için ya. Çok, yani Siri için. Arthur geri geldi. Arthur'u durdurdum. Durduramamışım. Aha bir ulti attım oraya da. Şu reis bana odaklandı. Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Kulelerimiz de yok. Hop onu aldım. Sonra şunu da aldım. Sonra seni de şöyle yapsak. Çok iyi. Ben bir şey aldım mı acaba az önce, yoksa başkası mı aldı onları? Galiba çoğunu Telan'la salmış ama ben vurdum o hasarı orada lütfen. Çok, çok iyi, hepsini alıyoruz galiba. Koş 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 koş. Korkma korkma korkma, koş koş koş. Ejder alacağız, koş. Gel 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 gel, ejder alacağız. Vur şunu, bunu alırsak oyunu kazandık. Hadi. Her bir şey aldığımızda bunu söylüyorum bu arada. Bunu alırsak oyunu kazandık diye ama hala alamıyoruz. Çok güzel be. Çok güzel be. Şu mavi duruyor mu hala? Ya yeni aldım abi. Şurada adam var. Aynen dedim size. Dedim size. Ya ben alacaktım onu ya. Şunu da alın, şunu da alın. Çok iyi, çok iyi. Yaşamazlar. Çok iyi, çok. Hayır hayır, öldüm ben, öldüm ben. Ben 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 yolda kaldım. Ama üç kişi ölümüne yardımcı oldum. O yüzden hadi bitirin oyunu, kazanın oyunu benim için. Bak yeni bir şey de aldım. Ben full şey eşya oldum galiba. Aynen ben full eşyayım şu an. O kuleyi alırsan kazandık. Yukarıdan da. Oo kazandık oğlum bu oyunu. Bu oyunu kazandık. Siri için. Siri için. Hadi. Evet. Vurun. M V P de olursam on numara olur bu arada ya. M V P de olmak istiyorum da galiba bitemedi, bitmedi oyun. Hadi lan. Hadi vur. Belki biter. Yok yetmedi. Olsun olsun. Buradan sonra toparlayamazlar bence. Lan o benim. Aldılar. Ya üstüne bir de üstüne bir de kaçtı ya. Neyse şunu öldürelim.
Ciddi misin? Ciddi misin? Bir canla kaçtı. Ya bir canla kaçtı ve ben öleceğim şimdi. Bir canla kaçtı. Hayır. Sattım oyunu. Neyse, takım arkadaşlarım da güçlü. Onlar da iş yaparlar herhalde. Taşırlar. Onlar da bir şeyler yapsınlar ya lütfen. Oynadığım en uzun Arena of Valor oyunlarından bir tanesi bu arada. Hala hala arkamda Siri beni izliyor. Şu an kapıyı izliyor ama arada beni izliyor. Ben de uyuyorum arkadaşlar. Ölme, ölme. Kaç, kaç, kaç. Geliyorum. Çok tank oldular ya. Aşağıya ittirmem gerekiyor benim de ama. Yoksa bunlar, bu minyonlar oyunu bitirir. Eyvah. Bizden biri karşıdan biri öldü. Geliyorum. Eyvah, bizden iki kişi öldü. Şunu yaparsam bir işe yarar mı? Hiçbir işe yaramadı. Ben de ölüyorum. Yok, Arthur'u aldık. Arthur'u aldık. Hadi. Arthur ölmedi. Öldü mü Arthur? Arthur yaşıyor. Şaka yapıyorsun. Nasıl ya? Benden herkes bir canla kaçıyor bu arada ya. Kafayı yiyeceğim. Şu ejderi alalım gelin. Bu sefer bu ejderi alırsak bu oyun bitti. Onlar mı aldı? Ne ara aldılar ejderi? Arkadaşlar kaybettik. Galiba. Belki lan, dur bakayım. Hiçbir şey bitmemiştir arkadaşlar. Asla pes etmeyin. Ben elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Şöyle bir ulti attım. Herkese hasar vuruyorum. Herkese. Herkese hem de. Daha ne yapayım? Ölün! Çok fena, çok fena hasar vurdum orada bu arada. Hop, seni de alalım. Öl. Heh. Tamam, onu da aldım. Arkadaşlar daha ne yapayım? Bir şey diyeceğim. Ben daha ne yapayım? Bunu alamayız ki biz. Heh, tamam aldık aldık. Oyun bitmiyor. Kazanamıyoruz da kaybetmiyoruz da. Ama çok minyonları geliyor ya. Hepsi doğdu, ben kaçıyorum. <laughs> Bu kadar. Aha şurada biri var. Yakala bunu. Hop. Bye. Ya Telan nasıl aldı ya? Ben de bu kırmızıyı alayım bari. Tam karşıda bir kişi. Aa, bizden de bir kişi eksikmiş ya. Olsun, bizden eksik olan belki çok iyi değildir. Gelin. Arthur'u boş verin. Gelin oyunu bitireceğiz. Arthur'a gitmeyin ya. Gerek yok Arthur'a gitmeye. Zaman kaybı. Çok tank Arthur. Hayır yapma. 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 Tek attı bana gidiyor. Galiba bitti. Ya da takım arkadaşlarım kazanacak, taşıyacak bensiz. Hayır ya. Telannas da gitti. Aga be. Ama oynadığım en çekişmeli maçlardan bir tanesiydi bu arada. Hani bayağı çekişmeliydi de minyonları yok. <laughs> Bitiremiyorlar. Bari şey, teslim olmayalım. Belki on saniyede bitiremezlerse doğacağız, biz de gideceğiz. Belki bir işe yararız. Ya minyonları mı geldi? Aynen minyonları geldi. Hepsi aynı anda vuracak ve bitecek. Evet. Tam daha tam da öldürüyordum hepsini. Olsun, güzel maçtı, eğlenceli maçtı. G G. <laughs> Üzgünüm Siri, neredesin? Bak oradan bakıyor uzaktan. Hayal kırıklığına uğramış. Çok üzgünüm Siri. Gerçekten çok üzgünüm. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer siz de Arena of Valor oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten siz de Arena of Valor'ı indirebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.